Evet arkadaşlar. Yine arabamı hoş geldiniz. Yeni araba aldım çarşıdan. Ama acayip gerçekçi. Hem de tırması da var. Bakın. Bak kapısı da açılıyor. Çıt. Çıt. Açılıyor. Bu arada Audi ha. Bak. Audi. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Çok güzel bir araba. Bak. Güzel mi? Ama bunu bir gün aldım. Ha gün iki gün önce öyle almadım. Ben çarşıya gitmiştim babamla. Bir baktım çok gerçekçi araba var. Hem de o oyuncak gittiğimiz oyuncak yeri var mı ya? Sanki oyuncak yeri değil, oyuncak fabrikası. Bununla oynuyorum böyle. Hem de otomatik. Ben bile böyle sürü, sür, sürebiliyorum. Hem de otomatik böyle birazcık geri gidiyor, getiriyorsunuz, ittiriyorsunuz. Ki öyle geri ittirdiniz ya, böyle bırakıyorsunuz, kendisi vurur gidiyor. Hadi bay bay. Yeterince video yaptım.